Amerika'da Söyleşilere hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Fehmi Acat. Onu Renkli Dünyam account'ıyla Twitter'dan tanıyorsunuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Önce, öncelikle teşekkür etmek isterim. Saat farkına rağmen ikimiz de şartlarımızı biraz zorlayarak bu söyleşiyi yapıyoruz. Çok teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ediyorum. Ee, şartların zorlanması gereken bir zamanda yaşıyoruz. Ee, bütün hepimizin şartlarını ciddi manada zorlaması ve bir şeyler yapması gereken bir zaman. Ee, insanlara kase kase olsa bir umut dağıtması gereken bir e, hani e, taş üstüne taş e, koyması gereken bir zamandayız. E, şartları zorlamamız gerekir zaten. E, rahatlıkla hiçbir şey olmuyor. Bunu gördük yani. E, sizler de şartları çok zorlayan e, bir insansınız. Ben e, sürekli takip ediyorum. Tahliyeden beri. E, gülen yüzünüz insanlara umut oluyor. E, bir şeyler yapmaya gayretiniz e, bizleri mutlu ediyor. Ağırladığınız için programımızda ben teşekkür ediyorum sizlere.
Sağ olun. E, hemen konuya girelim. Renkli Dünyam dediniz. Zaten birbirimizi öyle fark etmiştik. Siz beni izlemişsiniz. Ben de sizin Twitter'da tweetlerinizi gördükten sonra çok merak ettim. Kitabınız da çıkıyor. Bunların hepsini <clears throat> az az bahsetmek istiyorum. E, nereden başlayalım Fehmi Bey?
Yani siz bilirsiniz, ben birkaç Twitter hesabı açtım Türkiye'deyken. Özellikle Türkiye'de yaşayan insanlar uykusuzluk problemi çekiyorlar. Ben de uyumak istiyorum diye bir e, tweet hesabı açmıştım o dönem.
Hı.
E, tabii <laughs> ondan sonra e, e, uyumak istiyorum.
İlk hesap.
Genel itibariyle biraz daha gaybubet hayatı yaşayan insanların uyuyamadığı bir ülke Türkiye. E, onlar, ben de o aşamaya geçtikten sonra böyle şey yapmıştım, açmıştım. Genel itibariyle e, orada da e, o tarz sıkıntıları paylaşıyordum.
Hı.
Fakat sosyal medya e, kopamadığım bir alan. Tahliyeden bir iki gün sonra bile hemen açmıştım bir hesap. Dünyadan haberdar olmak lazım. İnsanlara ulaşmak ve e, onlardan enforme e, almak lazım, bilgi almak lazım muhakkak surette. E, o anlamda çok aktif kullandığım bir alan. E, şeyler arttıkça işte Yunanistan'dır, sonrası İtalya'dır falan, maceralar falan, ya benim dünyam çok renkli dedim ya. Bu kadar da olmaz dedim yani. Her gittiğin yerde e, uğraş, polisten kaç, şuradan kaç, buradan kaç falan filan derken Renkli Dünyam ismi aklıma geldi. Oradan öyle e, tweet hesabı açtım yani.
Peki hep renkli miydi?
Yok.
Biraz öncesini konuşalım isterseniz.
<clears throat> Nasıl isterseniz siz.
Sonra renklendi mi? Onu konuşalım.
Hı hı. Yani e, bakış açısına göre insanların değişebiliyor tabii. E, dünya hayatını e, tarif ederken e, dünya hayatının bir zindan olduğunu, müminlere bir zindan olduğunu zaten büyüklerimizden öğreniyoruz. <clears throat> Ne kadar güzel yaşansa bile bir zindan olduğunu yaş- e, görüyoruz. E, bizden önce yaşantılara baktığımız zaman e, genel itibariyle sıkıntılar anlatılır, dertler anlatılır, çeke, e, çekilen e, zorluklar anlatılır. E, bunların bizleri yıpratmasına, yok etmesine müsaade etmemek lazım. Aslında bunların hepsi dünyanın farklı farklı renkleri. Çok zor zamanlarda e, güzel birkaç şey bulmak, güzel bir kare bulmak, e, birkaç kare bulmak ve bunlarla e, enerji toplayıp yola devam etmek lazım. Öyle inanıyorum yani. Öyle inandığımdan dolayı da böyle bir isim koydum. Hayat bana tatlı geliyor. E, bu kadar sıkıntılara, zorluklara rağmen güzel geliyor. <laughs> Uzun yaşamayı ve böyle sıkıntılarla devam etmeyi düşünüyoruz bakalım. Allah güzellik versin tabii. Sıkıntı istenmez de.
Tabii, tabii.
E, şey yapmıyorum yani.
İnşallah hani hep şunu söyledik, başka programlarda da geçmişti.
<clears throat>
Sürecin biteceğini biliyoruz. Hani Allah nasip ederse hani inşallah bitmesine vesile olacak kullardan olalım. O anlamda dediğiniz gibi başka insanlara derman olalım. Şunu kastetmiştim. Öğretmensiniz diye biliyorum. O zaman da dünyanız renkli, renkli diye tahmin ediyorum.
Ee, <clears throat> evet, e, ben e, sınıf öğretmenliği mezunuyum.
Öğrencilerle beraber.
E, yaklaşık e, on dört yıl sınıf öğretmenliği yaptım.
Hı hı.
E, sınıf öğretmenliği yapmanın ve çocuklarla birlikte e, vakit geçirmenin, onlara böyle farklı etkinlikler sunarak e, derse motive etmenin getirmiş olduğu bir şey e, zannedersem. Zaten çok sevdiğim bir bölümdü ve e, isteyerek tercih ettiğim ve isteyerek yaptığım bir e, meslek idi. E, yaklaşık yüz yıldır bu mesleği yapıyorum. Çünkü bin dokuz yüz doksan dokuz yılında atandım ben e, göreve. E, <laughs> yüz yıl geçti aradan, iki binli yıllardayız. E, devlet okullarında yaptım, e, çalıştım e, sürekli bir şekilde. Devlet okullarında çalışıyordum. E, ve e, sınıf öğretmenliğinin getirmiş olduğu bir renklilik de var. Çok farklı etkinlikler yaparak çocukları motive etme zorunluluğu olan bir bölüm. E, o şekliyle hep renkliydi dünyam yani.
Evet.